Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah güzel, güzel olur. Çünkü bundan önce hiçbir video çekmemiştim. İnşallah beğenirsiniz. Ne videoya doğru gittim bilmiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu Mortal Kombat serinin ilk videosu. Biliyorsunuz. Burada hiç videom yok. Bu seriyi inşallah beğenirsiniz ve güzel karakterler buluruz. Güzel karakterler çıkarırız. Evet, saat 10'u 44 geçiyor. İlk video ve güzel. İnşallah güzel olur. Dediklerimi ama olsun. Bu seriyi çok uzatacağım. En az yani tüm power'ları bitirene kadar bu kanala hep video gelecek. Buna bu arada kaç günde bir video atacağım. Ve 2 günde bir video atacağım arkadaşlar. 2 günde bir video. Belki videoma 5 like, 5 de yorum gelirse yüzümle bir video yapabilirim. Yaparım. Çünkü neden olmasın? Mesela bazı Dream gibi 30 milyona kadar, 30 milyon aboneye kadar yüzümü saklayabilirim. Benim ilk başlangıcım. Ve bundan önce de hesaplarım vardı. Mesela öbür hesabım PUBG. Bundan önce çok hesabım oldu. PUBG hala var. Sonra şey var. Sonra bir kanalım bir tane. Ama hesabım yok. Bir de Mobile Legends hesabım var. Aa, yüzüm görünüyor. Olsun. Olsun. Artık göstermeyeceğim. Bu seride beni beğenenler de olacak, beğenmeyenler de olacak. Bu serilerde konuşamayabilirim çünkü heyecanlıyım. Bu ilk videom. İnşallah güzel bir video olur. Uuu, Scarlett! Benim favori çarım. Çünkü o bana ilk çıkan karakter. İnşallah bugün açılır. Allah'ın hakkı üçtür. Çok güzeldi. Allah'ın hakkı üçtür vallahi. Üç çıktı. Çok iyi.
Dediğim gibi 2 günde bir video atacağım. İnşallah buradan karakter gelir. Bazen gelmiyor. Ve gelmedi. Eskiden geliyordu arkadaşlar. Bu ne? Ben bunu görmedim. Acaba ne? Oo, gel. He, burası. Oo, bu ne? Winnipeg. <laughs> Buraya keşke girmeseydim. Neyse neyse neyse. Bazı şeyleri orayı görmediniz. Orası olmadı. Orası olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Hadi bakalım Store. Burada beleş bir şey veriliyor mu? Veriliyor mu? Verilmiyor mu? Aa, Daily Gift Pack var. Açalım bakalım. Ve her videom 20 dakika ve üzeri olacak. Ya şey açacağım. Classic Combat Pack ya Strike Forge Diamond Pack. Hop. İki elimle bastım. Dur. Bir daha 3 alan kazanır. Bir daha bu çıktı. Bir daha. Neyse, ben öbürünü açacağım. Bu daha iyi. Shang Tsung ya da Rain istiyorum. Açtım. Daha güzel bir şey çıktı. Oo, Klasik Jade. En sevdiğim karakter. Ben de her şeyi seviyorum. <coughs> Hastayım, çok güzel. Scarlet. Scarlet. Scarlet mi diyeyim? Scarlet mi diyeyim? Scarlet daha iyi. Scarlet çok iyi. Scarlet kullanıyorum. Kabal. Görmediniz. Aa, Jade'e bakalım. Yine. Uy, uy, uy.
Hastayım ya. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Amin. <laughs> Siz sanki duymuyorsunuz ama olsun. Şimdi buradan devam. Yani burayı bitirene kadar ilk seri yok. Her bir seride 20 bölüm olacak. Öyle diyeyim size. Birinci seri, ikinci seri, üçüncü seri diyelim. Görmediniz. Olur. Boş ver. Bir. Hayır. <coughs> Çok güzel. Bayılıyorum Scarlett'e. İnşallah güzel ya. İşte ortaya güzel bir video çıkar.
Fight.
Benim 3 tane YouTuber idolüm var. Biri geldi başta. Biri At Kafası. Öbürünün adını unuttum. Öbürünün adını unuttum ya. Heh, Sensei YouTube. Sensei YouTube bu için. Geldi baştan At Kafası, Sensei YouTube. O üçü benim idolüm. Ama ikisi Roblox, biri Mobile Legends oynuyor. Ama ben Mortal Kombat oynuyorum.
Fight.
Mortal Kombat'ta ne kadar iyi bildiğim şeyler var. YouTuber'lar. Öyle bakalım. Belki. Seviliyordur, güzel adamdır. Bunu 100 yapsam. 100 yapamazsam. Konuşmayı unuttum konuşmayı. Konuşmayı. Of, çok komiyim ya. Aslında niye komiyim dedim şimdi? Ooo, John Cena. Adamımı sövüyorum. <laughs> Yoksa adam ismini söylüyorum, belli değil. <coughs> O auto 20 level. Scarlet severim. Scarlet iyidir. Jade. Scarlet. İyi.
Okuldaki arkadaşımın normalde sakin olup ona vurduğumda bu hareketleri. Böyle yapıyor ama.
Well done.
Arkadaşlarım bana vurunca biraz Scarlett gülüyor. Ne yaptığım belli değil. Onların ne yaptığı belli değil. <coughs> Oo. Burada o kule var desek 20, 40, 50. Oo, daha çok yolumuz var. Dediğim gibi her video 20 dakika. 2 günde bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Bir günde mi yoksa 2 günde mi video atıyor? Ona göre video atacağım. Mesela bir günde bir o kadar çok müsait olduğum gün yok mesela. Mesela bir gün müsait olursam olur yani şöyle 2 günde bir çünkü şöyle bir gün tatil yapayım. Bugün attım yarın atmayacağım ya. Mesela öyle yapacağım 2 günde bir tatili. Bugün attım yarın video çekeceğim, o gün atmayacağım. Ondan sonraki gün atacağım. Yani bir gün dinleneceğim. Ara ben bunlara şeyleri vermeyi unuttum. Tamam yaparım. Oh. Yüzüklerin efendisi, armorların efendisi. Uy. 40. Çok istiyorum be kral. Çok istiyorum be kral. Aa, dur orada şey var. Bunlar. Bu ne? O can bonusu. Vuruş bonusu. Gel 25.000 ver. Oldu. 10, 15, %15 bonus atak veriyor. Allah'ım inşallah bugün açılır. Amin. Yani her gün kaç 20 dakikada kaç tane bitiririm? 3-4 tane kule bitiririm desem. Yani daha çok yolumuz var. Her seride dediğim gibi 20 verin. İnşallah olur. Güzel gider. Çünkü önce yani önceden hiç Mortal Kombat hesabı açmamıştım. He, size şey de gelecek. Pardon ya, hastayım çok. Size yarın şey yapabilirim. Scarlett'ın, Johnny Caesar'ın 20. level güçlerini atabilirim size. Yani en önemli şey
Scarlet.
bak şu değil de şu 20.
Level kendileri şu an yani 20. level olduğunda açılıyor. Bu şu an 4 level. Bende hem John Cena'nın 20 level videosu var. Hem de Scarlett'in var. Sizce ilk olarak hangisini atayım? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. 14. Bir Fabri, 2 Mitrovic, 3 Adriano, 5 Tošić. Ay yok, 6 Tošić ya, karıştırdım. Bakın. Beşiktaş'ta en sevdiğim 2 tane oyuncu, 3 tane oyuncu vardı. Şimdi öbürüne haksızlık olur. Ya tamam, 4 tane var. 7 Quaresma. Aa, durun. 7 Quaresma, 49 Ryan Babel. Söylüyorum. 7 Quaresma, 49 Ryan Babel. Burası git. 49 Ryan Babel, 77 Gökhan Gönül, 94 Anderson Talisca. Arkadaşlar. Şimdi Icardi direğe çarptıktan sonraki yüzü. Ya Süper, bak bu ülkeye bir de Arapları alırsak ya. Oğlum niye Süper Scarlett? 5 level 5 parmak 5 parmak. Aa, bu ne? <coughs> Ya, aklıma o geldi ya. Çok saçma bir şey geldi aklıma. Şu an Mortal Kombat oynuyorum. Televizyonda Adal var. Ne alaka? Çok değişik. Ya, Scarlett. Oyunda. Scarlett oyunda çok görünmüyor. Ay, oyunda diyorum. Filmde çok görünmüyor. Ben Scarlett'ı filmde görmedim açıkçası. Ya görmüşüm de hatırlamıyorum ya. Ama onun yeni şeyi bir gelmedi ya. 2 3 3. yıl mı ne gelecek yani 2024'te gelir. Film çıkalı 3 yıl olacak.
Allah. Oo, da bitti. Aa yok. Hop 1, 2, 15 dakika sürdü. Hadi bu kuleyi de yapalım. Bitirelim videoyu arkadaşlar. Ha, 4 kule mi yapalım? Siz belirleyin. Neyse. Yani bugün 3, yarın da yani böyle yapalım. 3 kule, 4 kule. Bu bölüm 3, sonraki bölüm 4. Ondan sonraki bölüm 3. Yani 3, 4, 3 yapalım. Öyle. 3, 4, 3, 4, 3. Öyle bir şey. Arkadaşlar. Öyle olursa beğenirim belki. Be arkadaşlar be. Çok güzel bir video oldu bu. Siz de inşallah beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Şimdi şeyi de alalım bakalım. Şey. Ölecek inşallah. Hatta. Uy kral. Destek. Uy Scorpion en sevdiğim karakter. Get over here. Gel bakayım sen. Çekil bakayım sen ya. Bak bak. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <laughs> Ümidi Cihangir. İnşallah bu videonun sesi açıktır ya. İnşallah açıktır. Açık değilse çok üzülürüm.
Outstanding.
Çünkü oyunu silip tekrardan yüklemek zorunda olurum. Ama büyük ihtimalle açık değil. Arkadaşlar ama olsun ya. Ben güzel vakit geçirdim.
Fight.
Oha bu kim? Valla. Filmde bu kadar çok karakter yoktu. Mesela bu Briggs falan yoktu. Yok yoktu. Yoktu. Vardı da bize gösterilmiyordu. Yani. Son iki bölüm kaldı be. Bu şey o bölüm ya.
Outstanding.
Blok kırma bölümü mü? Yok. Ha evet, blok kırma. Bak tak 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 yapacağım.
Test your might.
Oha ağaç kırdırıyor. Dört parmak. Oo yok oldu. Yok oldu. Scarlet mutlu. Scarlet mutlu. <laughs> Arkadaşlar, son bölüm değil. Az önceki şeyler için, yani o üstler açıldı şeyler için sizden çok özür diliyorum. Ve benim de ölmek istiyor oğlum. Ölmek istiyor. Bu ne? Hile. Blok. Tak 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 tak. İki parmak. Oo, 75 ne ya? Aa. Ne ya? Ya taktik ya. Tak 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 tak. Bunu çok seviyorum. Ulti basmama gerek yok. Zaten ölecek. Vurmadı. Niye vurmadı? Son maç
Outstanding.
geliyor. Shuki Breaks, Lin Kuei Trooper. Raiden. <laughs> Ready.
Fight.
Fatality. Tak tak tak. Ya bu maç değil olmaz. Tak tak. Tak tak tak. Tak. Linki öl bakalım. Ya Linki neden ölmüşsün be?
Excellent.
Çok iyi. Trooper. Gel bakalım. Kapat şeyini yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.